75 milyon euro çok büyük para Türkiye şartlarında. Hani bunu verip Galatasaray Osimhen'i alamaz. Ama Osimhen gibi bir oyuncu da daha buraya gelmez Türkiye Ligi'ne. Böyle bir yorum yapayım ben.
O bir şanstı.
Ya bence Osimhen gibi bir oyuncu daha bu Türkiye Ligi'ne gelmez.
O günün şartlarına göre. Seneye içinizdeki hissiyat ne hocam? Seneye muhtemelen Avrupa'da mı izleriz Osimhen'i?
Ya seneye yani nerede olacağını bilmiyorum ama Osimhen bence şu an hani değil Türkiye Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde, 5 ligde işte kim geliyorsa aklına her takımda oynayabilecek kapasite. Ben bunu sezon başı söylediğimde biraz şey olmuştum. Allah Allah falan demişlerdi. Allah Allah demedi, başka şeyler söylediler de oralara girmeyeceğim. Oynadığım için, yakından izlediğim için yorumumu yaptım ve herkesin de gördüğü bir durum var ortada. Osimhen hani gelmiş geçmiş bence, evet çok büyük oyuncular geldi. Hacı geldi, Alex geldi, Anelka geldi, Carlos geldi. Hani benim bildiklerim ama bu başka bir şey. Bak bu yıldız değil. Bu sana her an skor yapabilecek bir oyuncu. Bu Anelka gibi bir yıldız değil, evet. Ama bu başka bir şey yani.